Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Erva ismi Kur'an'da geçiyor mu sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Erva isminin Kur'an'da geçip geçmediği internet üzerinde en çok araştırılan unsurlar arasında yer alıyor. Arapça kökenli bir isim olması yanında Erva ismi Kur'an'da geçmiyor. Güzel ve anlamlı ifadeleri üzerinden Erva ismi son dönemlerde kız çocukları için en çok beğeni toplayan adlar arasında bulunuyor. Bugün sizlere Erva ismi Kur'an'da geçiyor mu sorusuna bu videoda bilgi verdik. Umarım videomuzu ve bilgilendirmemizi beğenmişsinizdir. Başka bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.